Evet. Harikalı görüyorsunuz şöyle. Şöyle karanlık olmasın biraz. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ben şöyle pazardan domates aldım. Allah razı olsun büyütenden, yetiştirenden. Görüyorsunuz. Nar gibi bir domates. Ben bunları yıkayacağım arkadaşlar. Bugün ben konserve yapacağım. Menemenlik. Şöyle karışık aldım. Bunları hep bundan alsak çok sulu oluyor arkadaşlar. Çanakkale alsak yani karıştırdım lezzetli olsun diyeyim. Çok da uygun aldım. 10 liraya aldım. Çok güzeldi. Böyle arkadaşlar. Böyle. <clears throat> Çok güzel. İçinde 4 tane mi 5 tane mi şey çıktı. Çürük çıktı. Gayet de güzel çıktı. Böyle. Allah razı olsun çiftçilerimizden. Buraya kasa değmiş. Ben bunu bir su yıkadım arkadaşlar. Tekrar bir diğer suya ıslattım. İçinde ne var ne yok. O da zaten dökülüyor. Harika çıktı domatesim. <laughs> Bu kadar da olur yani içinde arada bir. Bir kasa aldım. O da 22 kilo mu 24 kilo muydu? Şahane çıktı. Bu da biraz şurası şöyle şeyli beyazlı. Bunlar suyunu tam alamadığından böyle oluyor arkadaşlar. Karıştırdım. Biberimi de doğradım. Biberim de çok acıymış. 1 kilodan fazla da biber aldım. Sivri biber. O da zehir gibiymiş arkadaşlar. Onu da mikserde çektim. Onu da hazırladım. Bunu da soyayım inşallah. Kazanıma atayım. İlerleyen zamanlarda görüşürüz inşallah. Menemen yapmaya devam. Şura kabukları, şura sapları, şura soyduklarım, şurada doğradıklarımız. Doğuşumla doğruyor şöyle. Şöyle.
Şöyle de az kaldı arkadaşlar. Şöyle de bozuk çıkanları attım içine. İnşallah şöyle devam ediyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle ocağımızı yaktık. Heh, dök oğlum. Yavaş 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 yavaş. Bismillah, omuzu çek. Heh. Elin temiz mi? Lan lan yere dökme lan. Tamam tamam, ben onu alırım, dursun o. Heh. Şöyle. Biberimizi de rondodan çektim, kıydım güzelce. Bir kilodan fazla da biber. Onu da şöyle dökeceğim. Çok acıydı arkadaşlar. Biberim çok acıydı. Hı, onu da şöyle döktüm inşallah. Bayraşım, bayraşım. Bir de şeyi getirsene, ağaç kaşığı, büyük kaşığı. Hadi oğlum bir de karıştırayım, tamam inşallah şöyle. Bir tencerede oldu. Bu da bize yeter. Bir kasadan fazlaydı. 22 kilo, 24 kilo ya da 26 kilo çıkıyor kasadan. Bazen kasayı olduğundan fazla gösteriyor arkadaşlar. Net 22 kilo ya da 20 kilo çıkıyor. Benimki 24-25 vardı. Çünkü ben kiloyla aldım, tarttırdım kasayı. Bilmiyorum kasa şey pazarcıların da vicdanına. Şöyle bir de karıştırayım inşallah. Evet, hemen kıyıları şey yapmaya başladı. Oo, la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Oo, la ilahe illallah. Allah ya Rabbi. Öyle. Biraz kaynasın arkadaşlar. Tuzunu da atacağım inşallah. Biberim çok acıydı. Güzelce bir menemenim olacak inşallah. Öyle. Öyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir kazan menemen oldu. Bir kazan menemen oldu. <laughs> İnşallah şöyle. Yine bir konserve meselesi. Böyle yine bakalım arkadaşlar. Elimde de tutacak yok. Ay. Neyse. Tutacağımı getireyim inşallah. En iyi tutacak. Evet. Of, la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şöyle yine arkadaşlar. Ocağın altı da güzel yanıyor. Ağır ağır. Sıkıntı yok. Öyle.
Hemen de değişmiş rengi. Görüyorsunuz. Oğluşum da kipiş kipiş doğradı. Bir de ben bunu miksere tutacağım arkadaşlar. Şişelerimi de hazırladım inşallah. La ilahe illallah. Evet. Ocağımın altı da tam kıvamlı yanıyor. Şöyle. Ortalayayım biraz şöyle. Heh. Bu odunlar is yapmıyor. Evet. Böyle başlamış kaynamaya. Bu tarafı demek lazım yanıyor. Evet. Bu tarafı kaynıyor, bu tarafı kaynamıyor. Demek ki ortalı değil ocağın. Elimde yaraladım. Odun getirirken. Evet arkadaşlar, benim şöyle şeyim oldu, sosum. Menemenliğim oldu. Şöyle altı da biraz geçti. Bunu bir miksere tutacağım inşallah. Şöyle. Menemenim oldu, ne sosu. Şöyle. Şöyle bir güzel bunu hafif şöyle bir mikserden geçireceğim. Kışın hemen hazır olması için. Oo, la ilahe illallah. <laughs> Şöyle. Harika oldu. Hep yemeklerin içine kat. Hem menemen yapın hem katın. Evet arkadaşlar, yeterli. Evet. Şöyle hemen şişelerimi de Alacağım. Evet, şunu da alacağım bu tarafa. Böyle görüyorsunuz, harika arkadaşlar. Gerçekten harika oldu. Şöyle bunu da buraya koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Olmasın. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Hemen de şöyle kapağını kapatalım. Bir şöyle sıktıralım arkadaşlar. La ilahe illallah. Tam oğlum iş yapacağı vakit gitti. Evet. Şişelerim yarım kilo, 1 kilo karışık. Evet, yeterli. Bir de bunu elden geçireceğim ben bunları. Bir şöyle yine buralarını kontrol ettim ama bir daha edeyim şöyle elimle. Buralarında şey oldu mu arkadaşlar? Çatlak oldu mu o kesinlikle kapağınız acerde olsa o zaten hava alır. Şişenizi iyi kontrol edin. Aha bak, kulağına kurşunu o kadar şişe koydum mesela. Hiçbir tane açılmadı. Evet şöyle. Evet şöyle. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Yine şöyle kontrol edelim şöyle kenarlarından. Tam konserve zamanı. Hemen yapın deneyin.
Ne sulucuk oldu. Çayın yanına da koy, yemeğin yanına da aç. Yemeğin içine de kat. Bunlar zaten ben yıkadım, hazırladım arkadaşlar şişelerimi. Bunu da şurada dursun. Evet. Yine böyle buralarını şöyle elimizle kontrol edelim. Bunlar yine ben elden geçireceğim inşallah. Bir de oğluma sıkılatırım inşallah. Oğlum gelirse tabii. Geliyorum anne diyor, gidiyor. Hazır yemek. Misafiriniz geldi. Baktınız yemeğiniz yok ocağınızda. Hemen içine bir büyük soğan doğra. Dök içine. 5-6 yumurta kır. Hemen hazır bir yemek. Evet, yine şöyle kontrol edelim bunları. Yok bir şey. Rondodan geçirdim ki arkadaşlar suyu denesi birbirine karışsın diye. Evet, bu da iyi. Oğluşum ben soydum, oğluşum da doğradı bir güzel. Bu atacak gibi sanki. İyi, güzel.
Evet. Şişelerimin kapakları da geçen sene kapağı arkadaşlar. Geçen sene kapağı. Yani dikkatli açarsanız her sene hem içine hem dışına hem şişesine hem kapağına para vermezsiniz. Yani şişelerim geçen seneki şişe. O kadar sıktırmışsın ki. Evet, bir şey yok. Hepsine para vermek insana tabii zor geliyor. Hem malzemesine hem şişesine hem kapağına. Bu sene ben hiç kapak almadım. <laughs> Geçen seneki kapaklarımı tutturdum. İşte bir şey olmadı. Allah'ın izniyle kulağına kurşun hiçbir tane açılma olmadı. Evet. Yalnız sosunuzu soğutmadan koyacaksınız. Yani kapaklarınızın tutması için. Sosunuz sıcak olacak. Evet. Şişem gitmeyecek gibi. Şişem var, sıkıntı yok. Şişeleri bir de ya dağıtma huyumuz olmasa. Bu komşuya giderken veriyorsun. Bir ondan kili İmreni'ye veriyorsun. Ondan kili şişelerin orada kalıyor. Şişeye para veriyor arkadaşlar. Öyle. Yine böyle kontrol edelim. Evet. Hiçbir şey yok Allah'ın izniyle. Bir şişe daha orada. Evet arkadaşlar. Neymiş? Şişe delik gibi geldi de. Değil, evet. Evet arkadaşlar. Bu da böyle bir tane şeyim kaldı. Şöyle bir tane daha şişe getirdim.
Tam da doldu şişem. Evet. Şöyle kazanın dibinde sağıralım. <laughs> Evet. Şahane oldu. Tam da bir şişe oldu. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Ne oldu?
Evet. Ben yine tekrar şöyle bir daha gözden geçireceğim şöyle şişelerim kapağını. La ilahe illallah. Abo. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şöyle. Evet. Şöyle yapacağım. Arı nasıl ısınmış? Evet. Oo. <laughs> La ilahe illallah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet. Ben bunu şöyle koyacağım. Şöyle bohçamın üstünü örteceğim. Böyle. Bunun üstüne ben bir daha bir şey örtü örteceğim. Bu soğuyana kadar, oğlum da gelsin şuraya aldıracağım. Bu soğuyana kadar hiçbir şey yerinden kaldırmayacağım inşallah. Konservemiz kışa hazır. Ha saymadım. Saymadım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 şişe çıkmış. Daha 10 tane de geçen seneden var. Yeterli. Evet arkadaşlar, benim şöyle konservelerim bitti. Soğudu. Buraya da koydum şöyle. Kıpkırmızı da oldu ama sabah erken saat olduğundan tam net görünmüyor. <laughs> Daha güneş açmadı arkadaşlar.
Bize afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.